Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına TYT'de 75 net ve üzerine çıkabilmek için ne yapmamız gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi arkadaşım, TYT sınavına bildiğin gibi 27 Haziran'daki sınavımıza çok az bir zaman kaldı. Artık herkes bir şeylerin farkına vardı. Ciddiyet had safhada. Peki hocam, ben 75 neti yapmam için, 75 net ve üzerini garantilemem için benim ne yapmam gerekiyor? Hangi sorudan ne çözmem gerekiyor? Hangi konuyu nasıl çalışmam gerekiyor? Hadi videomuza başlıyorum. Şimdi arkadaşım, 75 net nasıl yapılır? Bakın, hiçbirinizin düşündüğü, kastığı kadar zor değil bu. Şimdi ben öncelikle bir dersleri şöyle yazayım. Hangi kalem yazacağıma karar veremedim. Siyahla yazıyorum. Türkçe. Hocam sosyal var, unutmayalım, önemli. Hocam matematik can alıyor. Ve fen. Şimdi kaçar soru, kaçar net, bunların hepsini döküyoruz ortaya. Arkadaşlar Türkçe, bildiğiniz gibi ana dilimiz arkadaşlar Türkçe bizim. Yani doğduğumuzdan yaklaşık olarak sınava girecek arkadaşlarımız 19-20 yaşında olduğunu düşünürsek sizin yaşınız kadar neredeyse 20 yıldır konuştuğunuz bir dil. Türkçeden hocam 40 soru geliyor. Kaç yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar 32 doğru, 8 yanlış. Bakın 32 doğru 8 yanlış hakkı veriyorum size. Bu da ne demek oluyor? Hocam boş bırakmayacağız mı yani? Evet, elinden geldiği kadar boş bırakmayacaksın. 3 soru arasında bile, 3 şık arasında bile kalsan, bakın 3 şıktan bahsediyorum. Salla gitsin. Kaybedecek hiçbir şeyin yok. 0.25 net kaybedersin ama bilirsen 1 net kazanırsın. Bak bunu unutma. O yüzden sallamanın herhangi bir sıkıntısı olmadığını da beyan ediyorum. Tabii ki şöyle demiyorum sana. Soru geldi, hiçbir bilgin yok. Hiç şık, yani yakından uzaktan alakan yok. Aa hocam sallayacağım, C diyeceğim falan değil. Az da olsa, ufak da olsa bir fikir yürütebiliyorsan, bir şık bile elediysen salla gitsin o soruyu diyorum. Şimdi 32 doğru 8 yanlış. Buradan 30 net geldi mi? Tamam hocam. Geçelim mi sosyale? Sosyal. MSÜ'de başımızın belası olan sosyal TYT'de arkadaşlar yüzümüzü güldürüyor. Neden? Çünkü TYT sınavında sosyal o kadar da zor gelmiyor arkadaşım. Yukarıdaki metni okuyorsun, anlıyor musun, anlamıyor musun? Buna bakıyor. O yüzden sosyal içinde arkadaşım senin için 13 doğru, 4 yanlış bırakıyorum.
Hocam 13 doğru 4 yanlış yapılamaz mı? Gayet de güzel yaparsın. Buradan da senin 12 netin geldi mi paşa paşa? Geldi. Hocam şimdi geldik can alıcı noktaya, matematik. Şimdi matematik arkadaşım zor bir ders değil. Hocam nasıl yani zor değil? Senin gündelik hayattaki karşılaştığın problemlerin sadece ismini değiştirerek Ali Veli diyerek sana soruyu çözdürtüyor. Sen normal hayatta yaptığın bütün problemleri, yaşadığın bütün olayları o sadece konusunu alıyor ve isimleri değiştiriyor. Bu kadar basit. O yüzden matematik ben bu sene özellikle artı 30 dakika verildiği için zorlamayacaklarını düşünüyorum. Yani zaten MSÜ sınavı bir şeylerin hafif hafif göstergesi olacaktır. Ona bakılarak da daha net yorumlar yapacağız ama ben şunu düşünüyorum. Matematikten bu sene kim girerse girsin arkadaşım. Bir 19 doğrusu 4 yanlışı da buradan var. Hocam niye hep 4 yanlış 8 yanlış? Tam çıksın diye arkadaşlar, küsuratlarla uğraşmayalım. Buradan da 18 netimiz geldi mi? Geçtik fene. Şimdi fen. Özellikle bakın şuraya hatta dallarını ayırayım. Özellikle biyoloji ve kimya. Bunlar size arkadaşım beleş net getirecek. Bakın eşit ağırlıkçılar, sözelciler. Ya bu ağzını kırdığımın fenini artık boş bırakmayın. Sadece şu 3 dersten sınava girmeyin. Sayısalcı adam geliyor sizden 20 soru fazla başlıyor ya. Böyle saçma bir şey olamaz. O yüzden fende özellikle biyoloji ve kimya, bakın biyoloji ve kimya insanın yapabileceği basit derslerden birisidir. O yüzden bu ikisine bakaraktan da 11 doğru 4 yanlış da buna verdim. Buradan da ne geldi hocam? 10 net geldi. E hocam şimdi şu köşede bir toplamayalım mı ya? 30 buradan vardı. 12 de buradan geldi 42. 18 de buradan geldi 60. E bir 10 net de buradan vardı hocam. Ne oldu? Tam tamına sana 70 net geldi mi? Şimdi gelelim ayrıntılara. Arkadaşım ben buralara sana ortalama netleri yazdım. Tabii ki girecek adam sosyalden 12 yapmayacak. Hiçbir şey bilmese bile bir 14 neti banko. Türkçeci adam girecek, belki daha düşük gelecek ama benim ümidim artı 30 dakikaya güvenerekten dayanam. Belki 32 net gelecek. Hocam matematiği çok arttırmayalım ya. 20 yeter. Peki fen? Hocam fen var ya fen. Feni girip bir eşit ağırlıkçı 13-14 yapsa da şaşırmam. Bir sözelci 10 yapsa da şaşırmam. Öyle bir derstir bu fen. Buna da 11 dersin. Hop geçtin mi sana 70 neti? Aynen öyle. Senin bu sınavda yapabileceğin her şey burada. Şu an önümde görmüş olduğun şey sınavda ne yapabileceğini gösteriyor. Peki hocam 145 dakikayı nasıl kullanalım diye bir şey demişsiniz. Bu 145 dakika ne? Neyin nesi? Arkadaşlar bildiğiniz gibi 135 dakika olan sınavımıza 30 dakika eklendi. 165 dakika oldu. Aa hocam yanlış yazmışsınız. Hayır. Tabii ki yanlış yazmadım. Biz bu 165 dakikanın, bakın her videoda bas bas bağırıyorum sana. Biz bu 165 dakikanın 20 dakikasını kullanmayacağız.
Bu 20 dakikayı, o 20 dakikayı lanet olası sınav heyecanına, lanet olası işlem hatalarına, lanet olası işte sınav kaygısı, stresine, boş sorularına, gözünden kaçanlara, kodlama hatalarına hep bunlara ayıracağız. Olabilir. Sınavda miden ağrıyabilir. Sen o krampla mı soruyu çözmek istiyorsun? Bu 20 dakikayı ayırman gerekiyor. Evde yaptığın denemelerde de 145 dakika olarak çözmen gerekiyor ki gerçek sınava bir nevi hazırlık olsun. Peki hocam kaçar dakika ayırmamız gerekiyor bu 145 dakika için? Arkadaşlar 60 dakika Türkçe, 20 dakika sosyal, 15 dakika fen. Geriye kalan, bakın burası 95 dakika etti. 50 dakikamız. Geriye kalan 50 dakikamızı arkadaşlar biz neye veriyoruz? Matematiğe. Bir daha toplayayım hata olmasın. 110, 130, 145. Evet. 50 dakika matematiğe veriyoruz. Ya hocam ben Türkçeyi ama 40 dakikada bitiriyorum. 45 dakikada bitiriyorum. Ha, buradan aldın mı 15 dakikayı? Hemen gelip bunu ekliyorsun. Buradan arttırdığın bütün dakikaları, hatta sosyalden, hatta fenden arttırdığın her dakikayı, her saniyeyi matematiğe veriyorsun. Bu sınav matematik sınavı arkadaşım. Matematiği yaparsan istediğin yeri kazanırsın. Bu kadar basit. Bunlar hakkında da görüşümü bildirdiğime göre bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Çalışmaya devam. Bırakmak yok. Görüşürüz. Bay bay.